Merhaba. Evde zaman geçirmenin çok kıymetli olduğu şu günlerde kitap okumak, araştırmak, gelişmek ve dönüşmek için muazzam zamanlar. Peki bu döngü bize neyi işaret ediyor? Bence daha fazla kendi değerimizi bilmemizi, daha çok odaklanmamızı ve bu sayede bugüne kadar üzerinden üstesinden gelemediğimiz hangi konu varsa kolaylıkla bu konuların üstesinden gelmemiz için bize fırsat tanımıştır. Peki bu zamanlarda bütünsel bir dengeden bahsetmek istiyorum. Yani beş bedenimiz olduğu, bunların fiziksel, zihinsel, duygusal, ruhsal ve eterik olmak üzere ayrılıp ama bir arada olduğu muazzam bir sistemimiz var. Peki bu beş bedenin bizden bekledikleri neler olabilir? Çünkü beşinin de neşelendiği, keyfinin yerine geldiği konular farklı. Mesela fiziksel bedenimiz doğru beslenmekten ve yeterli egzersizden hoşlanır. Zihinsel bedenimiz ise daha çok mental egzersizlerden, duygusal bedenimiz ise sevgi ve merhametten hoşlanır. Ve ruhsal bedenimiz nefes egzersizlerini çok sever mesela. Ve eterik bedenimiz dua ve meditasyondan hoşlanır. Ve bu hoşlanmaların bütünü bize neşeli bir benlik, zengin bir bakış açısı kazandırır. Bugün sizler için daha çok karın egzersizleri ve o göbek yağlanmaları üzerine bir program hazırladım. Ancak şunu özellikle belirtmeliyim ki bu bölgenin eriyebilmesi için, yani fit bir görünüm kazanabilmeniz için kesinlikle doğru zamanda doğru şekilde beslenmeniz ve doğru zamanda doğru duyguları ifade etmiş olmanız gerekiyor. Aksi halde karın şişlikleri ve sizi zora sokan durumlar her zaman mevzubahis olacaktır. Bu nedenle lütfen tüm bedenlerinize özellikle bu dönemde arındırmak, temizlemek, gelişmek ve dönüşmek için fırsat tanıyın. Çünkü belki de hiç bu kadar güzel bir zaman dilimimiz olmayacak. İyisi mi? Biz bugün başlayalım. Bugünkü karın egzersizlerimizde küçük bir minder kullanacağız. Bacaklarımızın arasını kapatalım ve geriye doğru yavaş yavaş uzanalım. Ve her hareketi on kez uygulayacağım. Yavaşça dizine doğru yüksel ve yastığını yukarı kadar getir. Yeniden yukarıya kadar. Nefesini yukarıda ver. Ve kollar burada, nefes al. Nefesini ver ve nefes al.
Ve yukarıda kaldık. Ve arkadaşlar herkes yukarıya doğru uzansın. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve yukarıda bekle. Başını hiç bırakmadan dizlerini masa pozisyonuna kadar getir. Ve ayak parmak uçlarını yere indirdiğinde kollarını geriye doğru al. Birlikte yukarıya doğru yüksel ve parmak uçlarını yere bırak. Ve on sayıya tamamlayacağız. Ve bu beşincisi, beş tane daha kaldı. Ve yukarıda kaldı. Kollarını yukarıya doğru kaldır. Ayak topuklarını karşıya uzat ve çek. Beş tane daha. Dikkat! Ayaklarımın arasını birazcık açtım ve yastıkla sıkıştırdım. Ellerim başımın arkasında. Ayak parmak ucunu yere dokundur. Yukarıda yastığı sık. Hadi bakalım. Ya, beş tane daha kaldı. Bir ve iki, üç, dört ve beş. Tekrarlıyorum hareketi ve bu defa yukarıya doğru yükseldim ve ayak parmak ucu yere. Yukarıya yüksel ve parmak ucu yere. Ve altı ve yedi ve sekiz, dokuz, yukarıdayım. Bravo. Yastığını al ve ayaklarını tekrar karşıya doğru uzat. Bacakların arasına yastığı al ve geriye doğru.
Bravo. Ayaklarını bırak. Yastığın iki yanından tut ve roll up. Yukarıya doğru iyice yüksel. Yavaş yavaş geriye. Nefes al. Nefes vererek yukarıya. Son kez ve yukarıda bekledim. Ayaklarını yerden kaldır ve sağa sola yastığı döndür. Bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı. Çok iyi gidiyoruz. Yedi, sekiz, dokuz ve on. Ayaklarını bas. Yukarıya doğru iyice uzan. Bravo. Ve biraz karın kaslarımızı esnetelim. Ve yastığımıza teşekkür edelim. Yana doğru atalım. Dirseklerimizin arası açık. Alnım yere paralel. Ve kollarını yukarıya doğru kaldır. Yukarıda kal. Ayaklarını kaldır. Öne doğru esnet. Ayaklarını bırak, kollarını çek. Yeniden ayaklarını uzat. İki tane daha. Yukarıda kal. Ellerini göğüs hizasına yerleştir. Kendini yukarıya doğru kaldır. Omuzlarını geriye doğru esnet. Ve geriye doğru çık. Hafifçe geriye esnet. Ve bacaklarımın arasını açtım. Tek elimle topuğumu tutuyorum ve geriye doğru esnetiyorum kendimi. Değiştirdim.
Ve her ikisiyle birlikte yavaş yavaş topuğuma doğru. Harika. Ve yavaşça karnını içeriye doğru al. Ve öne doğru esne. Sanki karnında bir top varmışçasına yuvarla. Tam tersi. Nefes al ve nefes vererek yuvarla. Ve bütün hareketlerimizde olduğu gibi rest position'da hareketlerimizi tamamlıyoruz. Başını yere doğru bırak ve rahatlat. Teşekkürler arkadaşlar.